Selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Procsin'in Face and Body Sun Milk'ini anlatacağım. Kendisiyle aramız pek iyi değil. Yani gerçekten benim çok beklentimi karşılamadı. Gerçi bu fiyatta ne kadar beklentin olabilir ki diyebilirsiniz. Hani fiyatına göre okey. Hani vaat ettiği şeylerin bazılarını yapıyor ama kesinlikle hepsini yapmıyor. En azından benim deneyimlerimde. Şöyle anlatayım size, koruyuculuğu orta seviye, işte 50 faktöriyel vesaire değil, onu bir geçelim. Hani tek bunu sürdüm çıkacağım gibi bir olay düşünmeyin yaz için. Ama şu konuda iyi bakın, onu söylerken. Yüzümde makyaj bazı olarak kullanıp bunun üstüne makyaj yapmayı ben seviyordum. Doğru yanlış bilmiyorum. Ben yapıyordum. Tavsiye etmiyorum. Ama yani kullanıyordum yazın. Koruyuculuğu bu şekilde. Suya dayanıklığı yok. Yok yani. Hani burada da bakın şurada tam şöyle suya dayanıklıdır yazıyor. Ama bence yok. Yani suya herhangi bir dayanıklılığı yok. Bunu sürün vücudunuza, denize girin çıkın. Çıktığınızda hissetmiyorsunuz yani. Ama şeyi çok güzel. Nemlendirmesi çok güzel. Gerçekten böyle güzel bir nemlendirici. Hatta size şöyle dokusunu göstereceğim şimdi ben. Bakalım. Böyle zaten değişik açılıyor bunlar birazcık. Şöyle hop. Zaten bir süt gibi. Zaten süt yani. Şöyle bakın. Bu çok aldım elime. Şöyle yapalım artık. Yapacak bir şey yok. Yalnız bu elimde bütün kremleri deneye <laughs> deneye deneme tahtasına döndü. Bakın şöyle parlaklık veriyor bu arada. Hatta şöyle görüyorsunuzdur tahminimce. Kokusu güzel bu arada, onu da söyleyeyim. Böyle şey kokusu var. Nasıl bir koku? Harbiden süt gibi bir koku var. Ya süt değil tabii ki. Koku da böyle şey olur ya. Dove'un kremini <laughs> sürersiniz. Böyle hepimizin küçükken sürdüğü Arkonem gibi kokuyor. Evet ya, öyle diyebiliriz. Arkonem krem gibi kokuyor. Gerçekten güzel. Bu arada arada bir köpeğim havlıyor olabilir arkadan. Kusura bakmayın eğer sesi geliyorsa. Şöyle gördüğünüz gibi ciltte şey hissi bırakıyor bu arada. Yapış yapış bir his bırakıyor. Onu söylemeden edemeyeceğim. Yani yapış yapış bir hissi alıyorsunuz ve bu şekilde devam ediyor.
Hani kullanabilirsiniz. Hani bu fiyata bu. Güzel mi? Güzel. Bu arada çok da büyük bir ürün. Yani çok uzun süre kullanırsınız. Gerçekten uzunca bir süre gider gitmeye. Tabii bütün vücuda kullanırsanız gitmeyebilir. Ben çok bütün vücuda birkaç defa denize giderken kullanmıştım. O kadar. 100 milim zaten. Faydalı mı? Faydalı. Procsin'in ürünleri güzel. Hani fiyat performans ürünü zaten, hani piyasaya göre bir tık daha ucuz kendileri. Alınabilir ama tek bununla dışarıya çıkmayı hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Gerçekten şey değil. Ya bunu süreyim çıkayım olmaz ama bunu kısa süreli yerlerde ya da makyaj altına baz olarak kullanabilirsiniz. Yani ben öyle kullanıyordum. Videoyu buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Ürün hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.